Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarifle geldim. Patlıcan, biber, domates ve sarımsağın birleşmesiyle oluşan mükemmel çığırtma tarifi. Bergama yöresine ait bu nefis lezzeti denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bu tarifi zeytinyağı ile hazırladığımız için soğuduktan sonra tüketmek de çok lezzetli oluyor. Akşam yemeği sofralarınıza meze niyetine yapabileceğiniz bir tarif. Geçelim tarifimizin yapılışına. Ben çığırtmamı 5 adet patlıcandan hazırladım. Patlıcanlarımızı güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını alacalı olacak şekilde soyuyoruz. Bergama çığırtmasının en önemli püf noktalarından biridir. Patlıcanı doğramıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bıçakla tam anlamıyla kesmeden spiral bir şekilde çizik atıyoruz patlıcana. Böylelikle çığırtmanın içindeki tüm lezzetler patlıcanın içine hapsoluyor. Tavamıza 1,5 çay bardağı kadar zeytinyağını alarak kızdırıyoruz. Kızgın yağa patlıcanları ilave ederek tavanın kapağını kapatıyoruz ve orta ateşte ara ara döndürerek patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Patlıcanlarımız kızardıktan sonra ayrı bir tavaya alıyoruz. Aynı yağa biberlerimizi de ekleyerek kızartmaya bırakıyoruz. Ben çarliston ve acı kıl biberi karışık kullandım. Bu tarife acı çok yakışıyor inanın. Biberler de kızardıktan sonra patlıcanların üzerine ilave ediyoruz. Eğer kızartma tavanızda çok bol yağ kalırsa bir miktarını ayırın. Benim tavamda çok fazla yağ kalmadığı için ayırmadım. Tavama 3 tane kabuklarını soyup küp küp doğradığım domatesi ve 5 tane ince ince dilimlediğim sarımsakları, üzerine de yarım tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ederek karıştırdım ve domateslerimi soteledim.
Diğer tarafta patlıcan ve biberleri kızartırken tuz eklemeyi unuttuğum için kızardıktan sonra onların üzerine de bir tutam tuz gezdirdim. Sotelediğimiz domates ve sarımsakları da patlıcan ve biberlerin üzerine ilave ediyoruz. Sotelediğim domates biraz sulu kalsaydı su ilave etmeyecektim. Baktım gözüme fazla kuru gözüktü. Onun için az bir miktar sıcak su ilave ederek ocağa alıyoruz. Ocakta da çığırtmamız 6-7 dakika kadar daha piştikten sonra hazır hale geliyor. Özellikle yaz aylarında yaz sebzeleriyle çok sık yaptığımız bir tarif. Akşam yemeklerinin yanında kahvaltılara da inanın çok yakışıyor. Deneyenler lütfen duygu ve düşüncelerini benimle yorumlarda paylaşsınlar. Afiyet olsun. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.